Öğrenciler için İstanbulkart başvurusu yapabilmek için öncelikle Google'a Belbim İstanbul yazıp aratın ve en üstte çıkan Belbim ana sayfa linkine tıklayın. Açılan sayfada sağ üst köşede online işlemlere tıklayın ve buradan bireysel seçeneğini seçin. Daha sonra telefon numaranızı giriş yapıp devam et butonuna tıklayın. Devam et butonuna tıkladığınızda sizlerden şifre girmenizi isteyecektir. Daha önce üyelik oluşturduysanız bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Eğer üyelik oluşturmadıysanız kişisel bilgilerinizi girebileceğiniz bir sayfa karşınıza gelecektir. Kişisel bilgileriniz ile üyelik oluşturabilirsiniz ve daha sonra bu sayfaya gelebilirsiniz. Şifrenizi giriş yaptıktan sonra İstanbulkart ana sayfasına ulaşmış olacaksınız. Sayfaya ulaştığınızda yukarıda bulunan kart başvurusu seçeneğine tıklayın ve buradan öğrenci seçeneğini seçin. Kendi adına başvuracak seçeneğine tıklayarak ilerleyin. Daha sonra karşınıza gelen bu üç seçenekten size uygun olan seçimi yapıp devam et butonuna tıklayın. Daha sonra kurum bilgileri, fotoğraf ekleme işlemi, teslimat adresi ve ödeme işlemi gibi bilgilerinizi giriş yaparak kart başvurusunu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, sizler de bu adımları uygulayarak İstanbul Öğrenci Kart başvurusunu yapabilirsiniz.